Merhabalar, benim ismim Fuat Tanman. Şu anda Aydın ilinin Didim ilçesinde Tanmanlar Ziraat İşletmesi'nin arazilerinde bulunuyoruz. Burası bizim aile işletmemiz ve yaklaşık elli senedir burada pamuk yetiştiriyoruz. Ben aynı zamanda İyi Pamuk Uygulamaları Derneği'nin başkan yardımcısıyım ve Ulusal Pamuk Konseyi'nin de yönetiminde bulunmaktayım. Bugün size İyi Pamuk Uygulamaları'nın standartı ile ilgili kısa bir bilgi vermek isterim. İsmi Better Cotton olan bu standart beş kıtada yirmi üç ülkede uygulanmakta ve uluslararası olarak kabul edilmekte ve dünya pamuk üretiminin yaklaşık yüzde yirmi ikisini şu anda kapsamaktadır. Türkiye'de de iki bin on üç senesinden itibaren İyi Pamuk Uygulamaları Derneği çalışmalarıyla bu İyi Pamuk Uygulaması standardı ülkemizde de uygulanmaktadır. Ve şu anda Türkiye'deki pamuk üretiminde yaklaşık yüzde onunu kapsamaktadır. Şimdi bu uygulamanın içerisinde neler var diye bakarsak, sürdürülebilir tarımın ana kriterleri, başlıkları var. Bunlardan bir tanesi suyun korunması, ikincisi toprak sağlığı, daha sonra biyolojik çeşitliliğin korunması. Biliyorsunuz zararlarla mücadelede ilaçlar kullanılıyor. Bunları uygularken entegre zararlı yönet-, yönetiminin de yapılması bu kriterlerden bir tanesi. Bunun dışında lif kalitesi tabii önem arz ediyor. Ve insana yakışır iş koşullarının buralarda sağlanması, bu arazilerde sağlanması. Bu altı ana başlık altında belli kriterler var. Sürdürülebilir tarıma yeni geçmek isteyen çiftçiler için kolaylaştırılmış bir tarafı vardır. O da asgari kriterlerle sürdürülebilir tarıma başlayıp her sene üzerine koya koya iyileştirerek bunun devam edilmesi önem arz etmekte. Çiftçiler bu standarda uyum sağlıyorlar. Ulusal düzeyde hem uluslararası düzeyde ortaklarımızla çalışmalarımız oluyor. Bunlardan bir tanesi de Avrupa Kalkınma Bankası olan E B R D ile yaptığımız Söke'de ve Ege'deki çalışmadır.
Merhaba, ismim Abdullah Kavak. Söke Ovası'nda üç yıldır iyi pamuk uygulaması yapmaktayım. Bana bu yıl iyi pamuk uygulamasından arkadaşlar geldi. Bu proje hakkında bilgi verdi. Ben de bu projeyi kabul ettim. Bu akıllı tarım uygulaması toprağın nemini, bitkinin nemini, gübrelemeyi e, en iyi şekilde yapan sistem bu sistem. Akıllı tarım sistemi. Günümüz teknoloji çağı. Artık biz çiftçi olarak da bu teknoloji sistemine geçtik yani. Arazimizde hava durumumuzu, havanın sıcaklığını, toprağın nemini, toprağın sıcaklığını ölçebilecek bir teknolojiye sahip olduk artık.
İyi pamuk uygulamaları standardının bizim e, Türk çiftçileri tarafından daha yaygın olarak kullanılmasının e, birkaç tane faydası olacaktır. E, bir tanesi e, bu elimizdeki toprakların sağlığını koruyarak önümüzdeki nesillere devretmemiz açısından bize belli kriterler veriyor, bir yol gösteriyor. Bunları uygulamak e, iyi olacaktır.
Ee, iyi pamuk uygulamasına lif kalitesini arttırmak için, doğaya zarar vermediği için geçtim.
Çiftçilerimizin e, önümüzdeki dönemde e, artarak, yaygınlaşarak uygulamalarını tavsiye ederim.